Merhaba arkadaşlar, Valorant yayınıma hoş geldiniz.
Gülüyorsun lan.
İyi seyirler. Belalım yaban çiçeğim, belalım. Vizeler var. Gram içinden çalışmak gelmiyor amına koyayım. Gram ha. Kardeş bilseydim bu kadar zor olacak okul okumazdım ya.
Amına koyayım okulunla. Okula gittiğimde.
Zaten dönem uzuyor. Kimseye söylemeyin.
Tamam.
Dönem uzuyor. Güz dönemi uzuyor tabi. Uzasın amına koyayım. Herbici Valorant.
Evet. Sen o pingle nasıl oynayacaksın?
İşte bir halledeceğim. Bir el herhalde oynamam şu anda.
Ne?
Daha iki tane AFK'mız var.
Bir şey olmaz. Biz neyimize ne günah duruyor kardeş. Ulan öldüm Asu Asu öldüm.
Melih'in karakter hangisi?
Bir
Şahin kör oldu. Yeter.
Kanka sarsmıştı beni de yapamadım o yüzden.
Tam burası.
Git kur git kur.
Çok geç.
Ghost alsaydın keşke arkada Ghost alsaydın.
Ya bu hep konuşacak mı?
Bizimkiler alır. Alır muhtemelen.
Bak 56'dan 794'e çıkıyor.
By Heaven.
Hiçbir almadım. Jet.
Jet orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Melih hangi karaktersin?
Kendi beynize base'de.
Şu anda Efe oynuyor ya.
Efe hangi karaktersin?
Chamber.
Bence ta arkadan dolanacak amına koyayım çocuğu.
Bence trollü karşı takımı.
Helal.
Anlamıyorlarsa seve seve anlatmayı
Feleksen ne feleksen bağrım etti Feleksen ne
Benim ping çok sıkıntı ya.
Ne?
feleksen bağrım etti eleksen.
Pingim çok sıkıntı. Bak 50'den 9000'e çıkıyor ya.
Koş direkt. Haso koş direkt.
Sarsılacak.
Spike düştü.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Şok ver.
A'da düşman var.
Geri yalan.
Abi niye girmiyorsunuz?
A'da düştü.
Neyi bekliyorsun?
Spike aldım.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Çok kötü pingim çok kötü ya.
Spike bende.
Geç sen rahatla bak abi.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Oldu bitti. Kısa bir mola.
Babuş uçuyor.
Sakın dağılmayın.
Ananı sikeyim ya.
Böyle devam ediyoruz.
Ne oldu lan?
Vandal gitti ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ananı sikerim böyle oyunun ha.
<laughs> Ne oldu amına koyayım ya?
Kitap gitti amına koyayım.
Kanks direkt koş, ben sars atıyorum ya zaten. Sars patladığı gibi git. Git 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 git.
Ben kaçar.
Ya şu orospu çocuğu zaten orada duruyor ya.
Hadi hadi hadi.
A'da düşman görüldü.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Spike'ı yerleştir.
Ananı
56. Heaven.
Spike yerinde.
Önünde.
Çıktı. Ultim hazır.
Abi şu an AFK olmalısın diye.
Ya siktir canım azdı ya.
İşte solu solu.
Ayakta.
Ya siktir git, böyle şey mi olur ya?
Düştü.
Spike bende.
Shift'im çalışmıyor.
Neyin çalışmıyor?
Shift.
Aya git aya.
Ara ve kur.
Oğlum A'ya niye gitmedin Hasu?
Geri döndüm.
A boş çünkü.
O inek de öldü.
Birini buldum.
He bak hele. A'da bir kişi var oğlum.
Yo, biri var.
Tam bir kişi var işte.
Geldim.
Bir gelip bir gidiyor herhalde ya.
Şu 60 olan 60 olansın değil mi?
Şu an daha iyi sanki ben pingim.
Ben kaçar.
Ya Bir şey çekilsene.
Chamber işte. Efendim kanki.
Çekilir misin? Diyecek misin?
Dalağına tükürürüm ama bu çocuğu.
Gözleriniz açık olsun.
Hızlı hızlı.
Sal gide ha.
Ya bir iç. Oğlum biz çok canım.
Kanka her el attığım sars.
Spike'ımız düştü. Spike bende.
Ya.
Spike A'da düştü.
Spike yeri. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Sağır ha bu.
Galiba.
Ananı sikeyim.
Enti enti. Eline sağlık.
Söyleyen mi ya?
Yo yo sövme boş ver. Kankisine gerek yok.
Çevireceğiz çevireceğiz.
Hey! Savaş daha bitmedi.
B'ye gidelim mi?
Gidelim.
Olar.
Hadi hadi hadi.
Spike'ı Kurbaney Spike'ı ala. Efe.
Ben almayayım.
Tamam, ben alırım.
Spike'ı bana vermeyin.
Benim ultim de var.
Sky direkt kör atsana. Smoke yok bizde ya. Smoke yok içeride. Ben ultim açıyorum.
At sonra ben ulti atacağım.
Direkt gireceğim.
Hadi bakalım. Kestirmeden dolduruyorum. Çekilin yolumdan. Ah, kızdım ama.
Şimdi baş başayız.
Efe gel kur. Efe.
Dur tavana hayvana bak.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ne oldu ya? Oynayamıyorum.
Pingim çıktı
Az kaldı. Dikkat. Ben kaçar.
Ne o şerefsizi çaldı.
Hızlı hızlı. Sonuna kadar.
Ya 120 ne?
Hızlı hızlı.
Oo silaha bak.
A'da düşman var.
Gördün, gördün Aso.
Nasıl ya?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son
Abi şeyimi göremedim ya.
Ya bu ne onun kolunu tutuyorum ben ya.
Kolunu gözükmedi.
Ya ulti de boşa gitti.
Yaratıklarımdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
B'ye gidelim B'ye.
Sonra öğrenirsiniz.
B'ye B'ye B'ye.
Oğlum Jet bilerek mi yapıyor? Bilmeden mi adam vuramıyor? Ben anlamadım.
Şu an silahı var. Bilmeden mi bilmiyorum.
Efe.
İsteyeni alabilirim hediye.
He. Efendim?
Şey yap.
Ne yapayım?
Neyse tamam. Tamam.
Alayım mı sana operatör?
Yo operatörü gerizekalı şey istedi.
Ben buradayım, tamam.
Jet istedi.
Alayım. Ha tamam.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Burası.
Hakladım. Öldü.
Gel na daha ben ne yapayım ha?
Heaven koru. Spike bende değilmiş.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Melih, Efe geç baba geç. Spike'la.
Efe.
Geldim geldim.
Kur lan. Loki.
Oy hemen.
Helal.
Vay babam.
Neredeydi?
Heaven elinde ultisi var, dikkat et.
Yukarıda.
114 vurdum ha ona. Dayı orada.
Bir düşman kaldı.
Geri bas. Ben kaçar.
Helal.
Ben kaçar.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Hızlı hızlı.
Buraya mı girelim gene?
Siz bilirsiniz. Buraya girelim ya.
Odin almış.
Abi
Geri dön Mücahit abi.
neyse alırım.
Yardıma gelsenize.
Ya abi. Üf.
Bir kişi AFK geldi de Jet pingim var mı? Yok. Hiç şurada vandallar alırsan Jet alabilirsin.
Aso niye oraya bakmadın?
Dolduruyorum.
Ay.
Ah Efe ah.
Sana oğlum adamı tek bıraktın zannediyorum.
Ya mermi bitti.
Dolduruyorum. Şahin uçtu. Kör oldu.
Anam.
Aso kurdat kurdat.
Uyusun da
Difüzlüyor, difüzlüyor.
Aso adam çözüyor hadi Aso adam çözüyor çözüyor.
Difüzlüyor.
Jet sen önden git.
Difüzlüyor.
Çözüyor adam oğlum.
Oho.
Ya ne çözmesi, durun
Çözüyor
Bu jet.
ha.
pardon.
Ya jete dedim oho. Artık çözmemesi eşeklik, normalde çözüyordu.
Kaçın amına. Hayır. Amına sokam ya. Puh.
Jet afkı bile öldürmüyor ya. <laughs>
Geldi lan.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Tamam da. Şimdi kimin deseni vardı Vandal?
Hızlı hızlı.
Kanka siz jette pire misiniz?
Yok oğlum ne pres.
Hadi hadi hadi.
Adama sövmedim kanka. Nasıl bir oldu?
Süre harekete geçiyor.
Bu arada Bleach çok güzel karakter ha.
Kaz.
Sarsattım.
Ya abi sen bir
Ne on bele o.
Ara ve
Hadi şok ver.
Melih.
Spike'ı yerleştir. Birini buldum.
Spike yerinde.
Şahin uçtu.
Ya pingimi sikeyim.
Ya 114. ISO.
Pingim çıktı, geri çekiyorum.
Şimdi baş başayız.
Temizlendi.
Oradan 2-3 kişi geliyor Hatsu. En az 2.
Gelsinler.
Ben arka pingim çıkıyordu. Lan Jett senin amına koyayım ha. Bak arkaya bak, arkaya bak.
Shift'le git ama oradalar ha.
Gömüldü.
Bitti patlayacak.
Kör at, kör at, kör at.
Şahin uçtu.
Soluna bak, soluna bak. Şimdi sağındaki AFK'yı öldür.
Ben kaçar.
Ananı sikim guardiyonmuş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hızlı hızlı.
Neyiniz varsa harcayın.
İsteyeni alabilirim hediye.
Öyle ederim. Fatih Terim gibi adamım ha.
<laughs> Sen de gene birilerini dolandırma da. Onun gibi.
Oğlum o kimseyi dolandırmamış ki. Onun da parasını almışlar.
Ben kaçar.
Oyuncuları ona götüren o. Ama o parasını yere de aldı ha.
Oğlum saadet zinciri öyledir.
Hadi
İlk girenler kazanır.
Amına koyayım.
Şok ver.
Emping gene uçtu ya.
Pay gel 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 gel. Efe gel.
Bir düşman kaldı.
Efe yine Efe uçmuş.
Tertemiz.
Tamam bir şey olmaz.
Size kurban olurum. İşte böyle.
Siktir et Efe.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi. İyi hissediyorum. Bir değişikmiş.
Ya o pink gene niye böyle oldu ya?
Olur yegen olur.
Mid gelin diyor erkekler.
Vallahi tabancası elimde kaç.
Işığa gömül.
Ay sağa şey yaptı.
Dolduruyorum. Çok geç.
Dedim öldüremedi la dayı.
Şeyin şüphesine düştüm ya. Saktık mı yapam?
B'de düşman görüldü.
Mevta.
Spike kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Sikem şerifi ya.
Bir düşman kaldı.
Şerif alıp gelecektim ya.
Neon güzel oynuyor.
Ya Neon bok gibi oynuyor. Hep benim killerimi çaldı. 8 tane şeyim var. Bir de geçen el Jet'i öldürdü en az 4-5 defa. AFK Jet'i.
Sürümün peşine takılın. Bizi düşmana götürecekler.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Burası.
Oğlum A girmişler adamlar herhalde.
Bitti.
Daha var mı Spike?
Dönmüşler galiba ya. B dönüyorlar.
Base'miş.
Allah belasını versin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan nasıl vuramadım onu ya.
Oğlum niye gösteriyorum ping? Pingim yüksek diyor. Adam.
Adamlar base'te şey yaptılar ya.
Havalı bir giriş defa ama olmaz.
O niye tutmadı öyle?
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Hadi hadi hadi.
Olur bazen öyle.
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Gençsin.
Ben kaçar.
<laughs>
Ya ben pingim gene arttı ya. Sinir oluyorum şuna.
Benim de anlık giriyor ya.
Bak biri iç kör atıyorsun giriyoruz direkt.
Adamlarla karşılaşınca.
Tamam ben de şey atarım, küm atarım.
Tamam dostum.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Ay.
Sarsma değil kör atsan daha tatlı olur.
Öyle yapacağım zaten.
Düşmanlar A'da. A'da düşman var.
O nasıl öldürdü
Oğlum nasıl
Hepimiz öldük.
üçünüz de ya?
Şansını tüküreyim ya. Ya oynayamadım ben. Benim ayağıma dolandı. Sen orada tut Jet. Tamam adamı helal lan.
Biri gitti.
Önünde var Inaso. Kuş at.
Bekle ama.
Şahin uçtu.
Gel.
Aso nasıl uçtu?
Şahin uçtu.
Sağında Aso.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya elimi sikem ya harbiden ya. İki eldir bu adama böyle yapıyor ama.
Ya bizim Jet de bu ele alsın. Ben şimdi.
Sen yine büyük konuşma da.
Yakınlaşın lan sanki şuraya ışınlandım.
Onu öldürse diğeri AFK.
Tahmini salladım şu an.
Bir düşman kaldı.
Bas kanka
Spike
Bak bak bak.
AFK.
A'da düştü.
Eline silahını al, dikkat et.
4 mermi var lan. Hayır
AFK. AFK olan.
Son 30 saniye.
Bak mermiyi bile doldurmuyor ha. Ha.
Hadi dostum hadi.
Adam senden konuşuyor ya.
Tek tabanca.
Of benim koptu.
Alta yazıyor amına.
Siz de ne ağır mısınız?
Ne?
Adam alta yazıyor.
Jet, senin elinde uzundur şimdi. İstersen yasa dışı işler için tanıdıklarım var.
Hızlı hızlı.
Duydun mu Jet kardeş?
Ya adam vuruyor yine para yok. Amına
Sana eline saksafon çektiririm ya.
Valorant'ın ekonomisi bozulmuş.
Yazıklar olsun.
Ben de o tüfekten aldım valla.
Buraya.
Belliydi orası çocuğu orada ya.
Bak Neo yine Jet'i vuracak. İyi izleyin.
Az kaldı.
Canım bitti abi.
Dikkat.
Bu defa ben vurdum.
Amına koydum malı ya.
Abi Jet'i niye öldürüyorsunuz ki? Neyse.
Dolduruyorum.
Melih. Melih dayın kör attı ya hani serbest çıktı ha.
Yani
Sallanacak.
Bak.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike düştü abi.
Oğlum derdinize ne?
Sen de bas gide ha.
Adam B'ye girmiş bence.
Spike düştü.
Spike kuruyor.
Spike
Spike burada.
Pardon.
Mal lan bu.
Arkalayacak o zaman yukarıdan bence bak şuradan girecek adam. Şöyle gelecek. Daha oraya girmemiş.
Tam burası.
Tabi bizim base'den arkalayacak o zaman.
Son 30 saniye.
AFK amına koydum.
Değil la şey attı. Benim olduğum yerde.
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Doktor değilim ama.
Lan benim ping bu ne ya? Canım gitti bir de.
Melih arkanda Melih. <laughs>
Oğlum ben ultimi açtım bari.
Spike yerleştirildi.
Baş başayız.
Bu ne ya?
Aha Melih'i çekti valla.
Allah beni bir yere götürdü bu.
Helal lan.
Ha, helal.
O onun ultisi Efe.
Ben gittim. Doğduğum anda öldüm.
Yanında birini götürdüm.
Şey çünkü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim Neon. Neon'un pingi de.
Hızlı hızlı.
Peki.
Ara ve kur.
Gene burada değiller ya.
A'da düşman görüldü. Artık ölü sayılır.
Ama yiyorsa gelin ha.
Efe bas, Efe bas, Efe bas, Efe bas. Ha sende şey mi var?
Ya önümü kapattı.
Ping düşerse ulti atacağım ya sonra. Ne ya?
Ulan ikisi de çıktı, kime sıkacağımı bilmiyorum amına koyayım. <laughs>
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ha arkadan geldi şerefsiz, dur. Dayı arkamızda.
Ah 80. Lan ne arka ne on orada? A şey kuruyor, B kuruyor, B kuruyor, B kuruyor.
Benim aleti sakladı ha.
Spike yerleştirildi.
Ya pingime bak.
Buna kolumun malı. Ne ondan kırık almıştım zaten.
Efe alırsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
O neydi yani Efe?
Ya dedim. <laughs> Dedim bir
Bıçaklandın.
Av başladı.
Düşman saldıran başlangıcında.
Çok gıcık bir şey ya.
Aso vurun Aso.
İş tamam. Öldü.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Ben olsam utanırdım.
Son sayı.
Kendini asmış.
Ben niye bu maç böyle kötü ya?
100 kiloluk zenci.
Derslerine de çalışmıyor piç.
Utanırım. Ne?
<laughs> Şey var. Üstelik tembel.
Ha he.
Derslerine de çalışmıyor piç.
Ya ben niye öyle yaptım? Allah'ım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya of. Size bir espri yapıp morallerinizi yerine getireyim mi?
Yap.
Orospu. Yap.
Bir gün bir papağana sormuşlar. Gitmek mi zor kalmak mı diye. Papağan demiş ki gitmek mi zor kalmak mı?
Spike yerleştirildi.
Evet.
Görüşürüz.
Evet burada gülmeniz gerekiyordu.
Evet.
Oyunu bırakak mı?
Esas verek amına koyayım.
3.
Hadi be.
Lan be ilk defa jet düzgün bir yer alacaktı, o da olmadı.
NT NT.
Hızlı hızlı.
B'ler sanki gene.
Alın size. Hızlı hızlı.
Yeter.
Dolduruyorum.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Savunucular kazandı. Tertemiz.
Arkadaşlar bir dahaki yayında görüşmek üzere.